Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyorum. Düşündüm ki ben shorts videoları çekiyordum Valorant'la alakalı. Dedim ki neden normal video çekmiyorum ki? Ve bu yüzden bu seriyi yapmaya karar verdim arkadaşlar. Yeni serimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
İle dalga geçerdim ama onlar da biziz. Ne salağız.
A'yı tek mi tutacağım ben?
Bekle bekle. Sova B'ye gitsene Sova.
Geliyorum. Tamam.
Eyvallah.
Just cool into the mouth. Nice.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Aman vandalım vardı.
Arkandan geliyor Omun. Geldi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Right low.
Spike yerleştirildi.
Sıkıntı yok.
Aferin. Ok at ok.
Bakın nasıl kaçacaklar.
No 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 no. Wait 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 wait. Wait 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 wait.
Spike C'de düştü.
İyileştiriyor.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Reis öldü.
Yumuşama oğlum.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Teçhizat lazım.
Lan bıçak atma.
Anam çok korktum bir anda.
Senin amına.
<laughs> Vay anasını satayım ya.
Hazır değil. Gölge çıkıyor.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Abi gelin. Şu, şuraya bir dizilin.
Bunu unutmayın.
Hepiniz karşıma bir dizilin. Adamsınız.
Shift.
B'ye dönebilir misiniz?
B kapalı. Üstünde var.
Spike ortada
Cehennem geliyor.
Ölmüyorlar amına koyayım ya. yüz yirmi vurdum birime.
Bir düşman kaldı.
Bak on canı var. Sova ne yaptın ya?
Gelin abi. B'ye B'ye. Rush abi rush.
Ne görecekler ki? A'da düşman.
Wow. Gir gir, canım çok az, gir.
Görüş kısıtlanıyor.
Sova ne yapıyorsun? Sova double. <laughs>
Spike B'de düştü.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan hepsi oradaymış be.
Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Enti canı sağ olsun. Evet sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Dediğim gibi serinin adı Gümüşten Çıkma serisi olacak. Bundan sonra da işte altını falan koymayı düşünüyorum. Ki tek sorun şu anda gümüşte olmamız, gümüşten çıkabilmemiz lazım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.